DEUS iki metal dedektörü diğer dedektörlerden ayıran, DEUS iki metal dedektörünü benzersiz kılan özellikler nelerdir? Bugün sizlerle birlikte DEUS iki metal dedektörünün benzersiz kılan özelliklerden bahsedeceğiz. DEUS iki metal dedektörü tamamen kablosuz olup kablosuz aksesuar seçenekleriyle muhteşem bir cihazdır. beş yıl garantili bir model olup yirmi metreye kadar su altında da kullanılabilir. Su altı dalış kulaklığı, karada kullanmak için farklı kulaklık seçenekleri ve derin aramalar için Extreme Hunter başlığıyla arazide beş metre derinliklere kadar ulaşabilirsiniz. Kablosuz teknoloji ile hızlı aramanın keyfini çıkart. Favori üniteni seç, DEUS iki ana kontrol ünitesi veya V S altı Master ile arama yap. Saniyeler içinde arama başlığını değiştir. Dilersen otuz dört çarpı yirmi sekiz santimlik başlık. Aramam mı bitti? Hemen başlığını değiştir. yirmi sekiz santimlik başlık. Kablosuz pointer cihazı ile hedefleri anında tespit et. Taşıması mı dert? Hızlıca demonte et. Dedektörünü hızlıca kur, aramanı yap, hedefleri tespit et. X P Türkiye yetkili distribütörü ile farkını hisset.